Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin kendi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı? Hatta boğarım. Boğamazsın ki hiç olmazsa yanından kovarım. Yumuşak başlıysan kim dedi uysal boynum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördü mü? Yanar tacı. Onu delirmek için tavsi yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git, yiyemem, aldırırım. Çiğneyim, çiğnelerim, hak uzak kaldırırım. Zalim, hasmıyım, alma severim mazlumu. İrticam şu sizin lehçede manası bu mu?